Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz elmalı kurabiye. Kıyır kıyır tam tutan bir kurabiye tarifidir. Bu arada videomu izlerken ücretsiz olarak abone olabilir, küçücük bir yorum ve beğeni bırakırsanız çok sevinirim. O zaman hadi buyurun bu nefis kurabiyelerimizin yapılışına başlayalım. Kurabiyeleri hazırlamak için üç adet orta büyüklükte elma kullanıyoruz. Ben elma olarak yeşil elmalardan tercih ettim. Yeşil elma biraz daha mayhoş bir tadı oluyor ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Elmaların kabuklarını bu şekilde soyuyorum. Soyduğumuz bu kabuklarını dilerseniz atmayabilir, e, güzel bir elma çayı yapabilirsiniz. Daha sonra elmaları rendenin iri tarafında rendeliyorum. Ben yeşil elma kullandım ama siz dilerseniz kırmızı elma da kullanabilirsiniz. Yeşil elmanın biraz farklı bir aroması ve tadı oluyor. Böyle biraz daha mayhoş oluyor. E, kurabiyeye de çok yakışıyor bu elma. Eğer yeşil elma ile denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, ben bütün elmaları rendeledim ve hazırladım. Daha sonra tavamı ocağın üzerine aldım. Isındıktan sonra içerisine elmaları ilave ediyorum. Elmaları ekledikten sonra otuz saniye kadar kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Şekerini ekledikten sonra elmamızın rengi daha da koyulaşır, yani karamelize olur. Elmalar suyunu bırakıp da tekrar çekene kadar elmamızı yüksek ateşte kavuruyoruz. Kesinlikle yüksek ateşte kavurmamız gerekiyor ki elma çok sulanmadan kavrulsun. İçerisine bir tatlı kaşığı tarçın ve bir çay bardağı iri kırılmış ceviz ilave ediyorum. İçerisine eklediğim tarçın iyice her tarafına karışana kadar birazcık daha kavuruyorum. Ve artık ocağın altını kapatıyoruz. Bu kadar kavurmamız yeterli. Gördüğünüz gibi içerisinde elmanın suyu hiç yok. Elmalı harcımızı bir kenarda soğumaya bırakalım. Biz de kurabiyemizin hamurunu hazırlayalım. yüz elli gram oda sıcaklığında beklemiş tereyağı veya margarini yoğurma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. bir çay bardağı toz şeker. bir su bardağı mısır nişastası ilave ediyorum. bir bütün yumurta ekleyelim. iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ekleyelim.
Eklediğim bütün malzemeleri önce şöyle birazcık karıştıralım. Hem yumurta içerisinde güzelce ezilsin hem de bütün malzemeler homojen bir şekilde karışsın ki, e, ununu ekledikten sonra daha kontrollü bir şekilde ilave edebilelim. Yani hamurun kıvamını daha güzel ayarlayabiliriz bu sayede. Kurabiye yaparken kullandığımız malzemeler oda sıcaklığında olursa hamurunun kıvamını da çok daha kolay ayarlarız. Daha sonra içerisine iki su bardağı dolusu un ilave ediyorum. Tabii ki ununu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Biraz daha fazla veya daha eksik un kullanabilirsiniz. Unun üzerine bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu çok fazla eklemiyoruz. Sadece bir tatlı kaşığı kadar ekliyoruz. Çünkü piştikten sonra şeklinin bozulmaması için, e, kabartma tozunu biraz az koyuyoruz. Ve kurabiye hamurumuzu yoğurma işlemine geçiyorum. Oldukça yumuşak bir kurabiye hamuru yapıyoruz aslında. Böyle sert olmamalı. Ee, ne kadar yumuşak ve kıvamlı olursa o kadar kurabiyeleriniz güzel oluyor. Söylediğim gibi arkadaşlar ununu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ee, bütün unun hepsini birden boşaltıp sert bir kurabiye hamuru yapmayalım. Gerektikçe azar azar un ilave ederek hamurumuzu hazırlıyoruz. Bakın kurabiye hamurumuzun kıvamı tam da bu şekilde. Oldukça yumuşak ama çok güzel bir kıvamı var. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduk ve hazırladık. Şimdi kurabiyelere şekil verme işlemine geçiyorum. Cevizden birazcık daha büyük parçalar kopartarak elimin içerisinde yuvarlayarak hazırlıyorum. Bütün hamurları bu şekilde hazırlıyorum ki kurabiyelerime şekil verme işlemi çok daha kolay ve çabuk bir şekilde bitsin. Kurabiyelere şekil vermek için bu şekilde bir silikon çaydanlık altlığı kullanıyorum. Ee, içerisine hamuru yerleştirdikten sonra çay tabağından küçük olacak şekilde açıyorum. İçerisine elmalı harçtan bir tatlı kaşığı dolusu yerleştirdikten sonra iki ucunu birleştirerek yapıştırıyorum. Yani aslında bir tür e, kalbura bastı tatlısını andırıyor diyebilirim.
Birini de bu şekilde elimde uzattıktan sonra açıyorum. İçerisine yine bir tatlı kaşığı elmalı harçtan koyuyorum. Ve bir ucundan başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Bu iki şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Dilediğiniz şekilde kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ee, ben bugün iki tür hazırlamayı tercih ettim. Şekli, görüntüsü harika oluyor. Üstelik piştikten sonra da görünümünde hiçbir şekilde bozulma olmuyor. İç harcını da özellikle yeşil elma ile hazırladım ki o yeşil elmanın kendine has aroması ile kurabiyeler çok daha lezzetli oluyor. Hem yapımı çok kolay hem tam ölçülü bir tariftir. Bu ölçülerden bir tepsi dolusu kurabiye hazırlıyoruz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapıp hazırlayabilirsiniz. Üstelik pişirmeden çiğden olarak derin dondurucunuza da kaldırabilirsiniz. Evet, bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirdim ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında fansız olarak pişiriyorum. Üzeri kızarana kadar, yani böyle hafif pembeleşene kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Bakın nefis bir şekilde kurabiyelerimiz pişti. Görüntüsü de bozulmadı arkadaşlar. Böyle o petek görünümü hala yerinde duruyor. Çünkü içerisine biz az bir kabartma tozu kullandık. Pişen kurabiyelerimizi hemen servis tabağının içerisine alıyorum. Üzerine şöyle pudra şekeri serpiyorum. Elmalı kurabiyenin olmazsa olmazıdır pudra şekeri. Bolca üzerine gezdiriyorum. Gerçekten çok güzel, nefis bir kurabiye tarifi oldu. Bir tanesini bölelim ve iç dokusuna bakın. Bu arada videomu izlerken ücretsiz olarak abone olmayı, küçücük bir yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.